Merhaba arkadaşlar, ben Kürşat. Bugün Kursad'a Sor Part 1'i çekiyorum. Yani vlog gibi bir video oluyor. Bana sorduğunuz soruları cevaplayacağım bu videoda. Hemen başlıyorum cevaplamaya. Kaç yaşındayım? Kaç yaşında? Kaç yaşındasın? Vallahi en son baktığımda 28 yaşındaydım. Ondan işte geçen yıl 32 yaşındaydım öyle. En sevdiğin renk, hangi takımlısın? En sevdiğim renk kırmızı ve mavi ve Beşiktaşlıyım ama yani sorsanız Beşiktaşlıyım derim ama futbolla, basketbolla yani böyle takımlarla aram yok ama futbol oynamayı da severim, basketbol oynamayı da severim ama takımlarla aram yok. Ertuğrul'la aram nasıl? Ertuğrul'la aramız çok iyi. Ertuğrul. Ertuğrul. Hangi okula gidiyorsun? Ben Can Koleji'ne gidiyorum. Eğer bir kaykay mağazasının sana sponsor olmasını isteseydin hangisi olurdu demişsin. Artık kaykay sürmüyorum bu arada ama kaykay sürerken bu soruyu bana sormuş olsaydın hangisi olursa olsun fark etmez derdim. Çünkü hepsi bana bedavaya kaykay verecek. Aa baba. Kanalla ilgili hayallerim var mı? Bir sürü var kanalla ilgili hayalim. Bir tanesini söylemek istersem, yani söylememi istersen bu kanalı Türkiye çapında bir kanal yapmak istiyorum. Ayakkabı numaran kaç? Gözlerinin rengine. Basketbol ayakkabısını da 44 giyiyorum ama normal ayakkabılarda, dışarı giymelik ayakkabılarda 43,5 giyiyorum. Gözlerimin rengini bilmiyorum. <laughs> Ayakkabılarını çıkardığında ayağın kokuyor mu? Genellikle misafirlikte. Hayır, ayakkabımı çıkardığımda ayağım kokmuyor. Ayağım kokmasın diye yani onun için özel tabanlar var. O tabanlardan takıyorum ayakkabıma. Kokmuyor. Seninki çok mu kokuyor? Polyphonics'le tanışmayı hiç düşündün mü? Hiç düşünmedim. Ama beni birçok kişi Polyphonics'e benzetiyor. Birçok kişi Polyphonics'e benzetiyor. Ben benzediğimi hiç düşünmüyorum ama asıl sorunun cevabı hiç düşünmedim. Saçını kestirmeyi hiç düşündün mü? Birçok kez saçımı kestirmeyi düşündüm. Ama onun hemen ardından vazgeçiyorum saçımı kestirmekten. Abin kim? Benim abim Viyana Savaşı'nda öldü. Viyana Savaşı'nda 1940'larda bir savaştı bu. Orada öldü benim abim. Şaka yaptım. Benim abim sensin. Sensin. Gözlük numaran kaç? Gözlük numaram sol 2.75, yok burası sağ. Sağ 2.75, sol 2.25. Öyle bir şeydi. Evet. Ekin'le nasıl tanıştım? Şemsettin abinin servisinde tanıştık. Şemsettin bin arabaya, Şemsettin bin arabaya. Şemsettin abinin servisinde tanıştık Ekin'den. Birinci sınıftaydım ben o zaman. Ekin ikinci sınıftaydı. Öyle tanıştık. O zamandan beri hala arkadaşız. 12 yıl oldu. Evet, 12 yıldır arkadaşız Ekin'den, öyle tanıştık. Ne tür müzik dinlersin Pampa? Kulağıma güzel gelen her türlü şarkıyı dinlerim. Çikitamuz'u da dinliyorum. Ajdar abi selam buradan sana da. Ekin'i seviyor musun? Hayır, Ekin'i hiç sevmiyorum. Hiç.
Hiç. Vivox'tan neden ayrıldın? Vivox'tan neden ayrıldın detaylı. Vivox'tan neden ayrıldım? Ekin'le zamanlarımız hiç uyuşmuyordu. Mesela Ekin bana diyordu yani şu saatte buluşalım. Ben o saatte gidemiyordum. Sıkıntı oluyordu. Okul vardı. Sadece pazar günümüz vardı buluşmak için. Onda da saatleri denkleştiremiyorduk. Biz de böyle bir şey yaptık, ayrıldık. En son ne zaman çılgınlık yaptın? En son, dur bir hatırlayayım. Daha dün okulun ilk günüyken okul çıkışı arkadaşlarımla buluştuk. Gezdik dışarıda. Bir tane sokak köpeğine taş attım. Hemen arkamızdan geldi. Çılgınlığa giriyor mu bilmiyorum ama en son yaptığım delice şey bu. Çılgın, deli. Aynen bence. Hiçbirisiyle çıktın mı yani? Hiç sevgilin olduğu manasında sordun herhalde. Hayır, benim hayatım boyunca hiç sevgilim olmadı kardeşim. Hiç. Saçlarını en son ne zaman kestirdin? Çok güzel bir soru. Bugün günlerden salı, 16 Eylül. Salı bugün. 2014. 2012'nin 17 Eylül Perşembe günü kestirmiştim saçımı. Öyle hatırlıyorum. Perşembe günü kestirmiştim, evet. 17 Eylül 2012 ama yarın ikinci yıl olacak saçımı kestirmememin. İkinci yıl. Saçlarını bu kadar uzatmak için ailenden kaç yıl fırça yedin? Hiç fırça yemedim. Bir tek babam saçımı uzatmamı istemiyordu ama yani fırça yemedim. Roma'yı kim yaktı? Anam.
Roma'yı kim yaktı? Anam!
Saçlarının normal hali mi yoksa şekil mi veriyorsun? Saçlarımın bu hali normal hali. Banyoya girip çıktıktan sonra saçım böyle oluyor. Şekil vermiyorum. Böyle. Normali böyle, doğal hali. Saçların kaç santim? Hiç ölçmedim. Hiç. Ama yani şöyle yaptığımda burama falan geliyor bak böyle. Çamaşır makinenizin markası ne? Göstereyim sana hemen. Regal Rosa 800C. Bro, oyun videoları çekecek misin diğer kanallar gibi yoksa oyun videoları çekecek misin diğer kanallar gibi veya kısa videolar mı çekeceksin demiş. Oyun videosu çekmeyi düşünmüyorum ama eğer sizden istek gelirse oyun videosu da çekerim. Ne tür videolar çekeceğimin konusuna değinirsek vlog videoları çekmeyi düşünüyorum. Vlog videoları çekmeyi düşünüyorum. Prank videoları çekmeyi düşünüyorum. Böyle. Daha ileride bakarız. Kabe'nin etrafında depar atsak double hacı olur muyuz demişsin. Bunu bir Cübbeli Ahmet hocamıza soruyoruz arkadaşlar. Dinleyelim.
Yapmayın. Çok tehlikeli.
Ne kadar aralıkla tıraş oluyorsun demiş. Saçımı yarın 2 yıl olacak kestirmeyeli ve saçımdan bahsetmiyorsan, yüz tıraşından bahsediyorsan yüzümü yazın genelde haftada bir kesiyorum. Ama yani okul başladığı için 2 günde bir keseceğim artık. Neden gözlük kullanıyorum? Uzağı göremediğim için gözlük kullanıyorum. Başka bir nedeni yok yani, aksesuar için değil. Uzağı göremediğim için kullanıyorum. Saçlarını hangi şampuanla yıkıyorsun abi demiş. Göstereceğim lan sana hangi şampuanla yıkadığımı. Saçlarımı Clearman'den yıkıyorum. Gördüğünüz gibi evet. Clearman'den yıkıyorum saçlarımı. Neden Clearman'den yıkıyorum saçlarımı? Geçen yıl hani futbolculara ödül veriliyor ya, orada Ronaldo'dan karşılaştık. Dedi işte biz Clear'ın reklamında falan oynuyoruz dedi. Git Clear kullan dedi. Bak sen ne kullanıyorsun dedim. Ben Rexona kullanıyorum ama sen Clear kullan dedi. Yani öyle bir şeyi var Clear kullanmamın. Öyle bir geçmişi var. Evet arkadaşlar, bugünlük video bu kadar. Kürşat'a sor bölüm 1 bitti. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ne diyeyim la başka?
Kanalımı YouTube üzerinden takip etmeyi unutmayın. Kanalımı YouTube üzerinden takip ederseniz videolardan ilk siz haberdar olursunuz. Kursad'a Sor Part 2 için sorularınızı bu videonun YouTube linkinden, yani bu videoda, yani bu videoyu YouTube'dan açacaksınız. YouTube'da yorum olarak soracaksınız soruyu. Kursad'a Sor 2'de soruları oradan cevaplayacağım. YouTube'dan sorulan sorulardan cevaplayacağım. Teşekkür ederim arkadaşlar izlediğiniz için. Görüşürüz. Diğer videolarda.